Kazalak. Tamam mı? Karali'nin evinin yanında düzünde bulunuyoruz. Burada ben de Karali'nin Ali. Burada işte okul 4. sınıf veya 5. sınıf. Karneyi aldık. Tamam mı? 3 tane arkadaş. Fazlı. Tamam mı?
Evet.
Hilmi. Ben. Tamam mı? Çıktık buraya. Çıktık buraya, tek kale maç yaptık. Çift kale ama.
Üç kişi çift kale.
3 kale 3 kişi oynuyoruz, çift kale. Kaleler boş. <laughs> Tamam mı? Bir maç yapıyoruz. 2-2 oynuyoruz. Bir maç yapıyoruz. Yenilen bekliyor. Sırada bekliyor. Yenilen sırada bekliyor.
Ee,
Neyse saat işte 12'den akşam 5'e kadar, 6'ya kadar böyle maç yaptık birkaç ama öldük. Açlıktan öldük, tamam mı? Yemek yok, hiçbir şey yok. Öğle yemeği de yememişiz. Burada şimdi ev var. <laughs> Tamam mı? Eve de giremiyoruz. Tamam mı? Eve giremiyoruz. Hilmi küçük. Tamam, bizden küçük, böyle ufacık bir şey yani. Şeyden, tamam mı? Tuvaletten yukarıya sokmuşuz onu. Bak şu tuvaletten. Tamam mı? Bak. Bu tuvaletin deliğinden, tamam mı? Alttan yukarıya sokuyoruz onu. Tamam mı? Açıyor oradan kapıyı. Kapıyı açıyor. İçeri giriyoruz. İçeri giriyoruz. Burada elmalar var, tamam mı o zaman? Böyle yerlerde serilmiş elmalar var. Biraz fareli ama. İdare etti. O zaman aldık yedik elma bilmem ne. Burada da bir küp vardı önceden. Tamam mı? Şey vardı onda. Turşu.
ee.
Tamam mı? Turşuları aldık. Tamam mı? Aldık turşuları, koyduk tasa. Getirdik burada biraz yıkadık onları. Biraz yapışmışlar birbirine ama.
<laughs> İdare eder yani.
Çok güzeldi ama yine de.
<laughs>
Tamam mı? Bir tas böyle doldurduk tası. Burada da yıkadık onları. Tamam mı? Burada da yıkadık onları. Burada kiriştik onları. 3 kişi. 9 yaşındayız o zaman yani, düşün. Yıkadık, yedik, yedik, yedik. Tamam mı? Doyduk ama yani böyle.
O,
Yalnız turşu yiyoruz. Başka bir şey yok.
elma var mı?
Elma da yedik biraz.
Ne zaman?
Ben 9-10 yaşındayım.
Ha, o elma her sene verir o mübarek.
Evet. Evet. İşte 9-10 yaşında. Onları da yedik ama.
Sonradan dışarı çıkıyorsunuz tabii.
Ya çıktık dışarı böyle, indik aşağı gidiyoruz. Tamam mı? Gidiyoruz şimdi köye iniyoruz. Yaya tabii ki, yol yok. Köye inerken şeylerde nedir o? O kayanın adı neydi?
Hangisi? Gelin Kayası mı? Yoksa Parut Kayası mı?
He.
Parot Kayası'nın oraya gittik, tamam mı? Ya Hilmi diyor ki bana bir şeyler oluyor diyor. <laughs> Tamam mı? Fazlı da öyle.
Tabii ki lan ne oluyor ne bitiyor derken bunlar başladılar tabii istifra etmeye. Hep döküldüler yani.
Ve <laughs>
Öyle gittik. Olayı bitirdik yani o şekilde. Ama 2-3 gün onlar çektiler tabii ki midelerinden. Bana bir şey olmamış.
Böyle de bir kazalak macerası da sona erdi.
Evet.
<laughs>
Bu şekilde bitti. Bir gün de yine Hilmi ile yine okuldan kaçmışız herhalde. Geldik şeye Tahir'in hevanı iyi biliyorsun. Onun annesi vardı.
Evet. He.
Aş ne? Ayşe hala mıydı?
Ayşe halam neydi onun? Onun annesinin şimdi erikleri var onların. Tamam mı? Ama erikler çok güzel. Hakikaten güzel. Onlar hep bekliyor yani öyle işte kimse almasın diye.
<laughs>
Neyse hala şimdi tamam mı? Kapıyı kapattı. Geçti içeri, biz onu takip ediyoruz. İçeriye geçti. Biz de çıktık eriğe, tamam mı? Ben çıkmadım ama ben aşağıda bekliyorum. Hilmi zaten çıkıyor, hemen çıkıyor zaten. Fare gibi bir şey yani. Anladın mı?
Her şeyde Hilmi'yi kullanıyorsunuz yani.
Evet ama Hilmi şey çambaz yani zaten.
<laughs> Ufak.
Zaten şeylerin üstünde yürüyor nedir? Ellerinin üstünde yürüyen bir çocuk yani. Hilmi'yi tanıyor musunuz? Bilmiyorum siz. Tanıyor musunuz? Yok. Hilmi kim biliyor musun?
Hangi Hilmi?
Bu Sefer'in Hilmi.
He.
Şimdi neyse onu çıkardım ağaca, ben aşağıdan kolluyorum şimdi kapıyı. Tamam mı? Çıktı ağaca, aldı erik, yedi biraz, yedi yedi. Tabii bana da atıyor. Bu arada ses mi duydu hala, ne yaptıysa çıktı dışarı. Tamam mı? Dışarı çıktı Hilmi. İnerek değil de atlayarak indi, tamam mı? Atladı şeyden.
Erik'te.
Erik'te.
Erik'ten atlıyor, hala da diyor ki vah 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 vah, tamam mı? Yani üzülmüş çocuk atlamış da bir şey olmuş belki diye. Öyle vah vah deyip, tamam mı? Biz de o vah vah kalıyor. Hilmi'yi görsem şimdi derim yani vah vah vah.
<laughs> Bak bak Hilmi.
O anlar, tamam mı? O da bu kadar.
<laughs>